Altıncı soru doğal afetler konusuyla ilgili bir soru. Soruda hangi doğal afetlerin görüldüğü yerler yanlış verilmiştir diyor. Meksika Körfezi işaretlenmiş. Burada kasırgayı görürüz. Güney Amerika kıtasının doğusu işaretlenmiş. Fakat biz volkanizma levha sınırları boyunca Güney Amerika kıtasının batı hattında görüyoruz. Peru, Şili tarafında. Bu yanlış. Sahra çölünde kuraklık etkili. Doğru. İşaretli yer Sibirya'nın tayga ormanları. Burada ormanlar çok sık olmasına rağmen yaz yağışlarından dolayı karasal iklime bağlı olarak orman yangını çok sık görülmez. Bu yüzden volkanizma ve orman yangını sorunun doğru cevabı oluyor. Deprem ve volkanizmanın yerleri de doğru işaretlenmiş. Çünkü deprem burada Alp Himalaya kuşağının doğu hattını gösteriyor. Ki burada çok sık depremler yaşanır. Tsunami de Japonya'yı gösteriyor. Pasifik Ateş Çemberi hattı boyunca bu okyanusta meydana gelen deprem ve volkanizma Japonya gibi ada ülkesini sular altında bırakabiliyor dönem dönem. Bu yüzden tsunami'nin yeri de doğru işaretlenmiş. Cevap D oluyor. Yedinci soru <clears throat> yerel saat konusuyla ilgili bir soru. Türkiye'de aynı anda bir tane ortak saat kullanılırken ABD, Kanada ve Rusya gibi ülkelerde birden fazla ortak saat kullanılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi ülkelerin uluslararası ilişkilerini bir bütün halinde devam ettirebilmesi için, yine aynı şekilde ülke içerisindeki ilişkilerini bir bütün halinde devam ettirebilmesi için bir ortak saat oluşturulmuş. Fakat ülkelerin tabii yüz ölçümleri doğu-batı yönünde genişlikleri, yani meridyen aralıkları tek bir ortak saatin kullanılmasına bazen imkan vermeyebiliyor. Türkiye'nin doğusu ile batısı arasında 76 dakikalık zaman farkı var. Yani 1 saat 16 dakikalık bir zaman farkı var. Bu tek bir ortak saatte telafi edilebilecek bir zaman aralığı. Fakat ABD, Kanada ve Rusya'nın doğu-batı yönünde genişliği oldukça fazla olduğundan dolayı doğu-batı yönünde genişlikte meridyen aralığının daha fazla, zaman aralığının daha fazla olduğu anlamına geliyor ve buna bağlı olarak ülkede tek bir saat ya da 2-3 saat ortak saat kurtarmayabiliyor. Bu yüzden ülkenin doğu-batı yönünde genişliğine bağlı olarak meridyen aralığının zaman farkının fazla olması sorunun doğru cevabı olur. Yani cevap A oluyor. 8. soru nüfus piramidi konusuyla ilgili bir soru. Gelişmiş ülkelerde nüfus yaş piramitlerinin tabanının dar olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aslında kolay bir soru. Şimdi gelişmiş olan ülkelerde eğitim seviyesi yüksek. Yine eğitim seviyesinin yüksek olmasına bağlı olarak evlenme yaşı yüksek. Yine eğitim seviyesinin yüksek olmasıyla kadının okuryazar oranı ve eğitim seviyesi yüksek ve bu kadının iş hayatında bulunma oranını da yine arttırıyor. Aynı şekilde sanayinin gelişmesiyle, hizmet sektörünün gelişmesiyle birlikte kentleşme oranı yüksek. Tüm bunlar birleştiğinde doğurganlık düşüyor ve buna bağlı olarak da nüfus piramidinin o en alt tabanını oluşturan çocuk nüfusun piramidin tabanını daralttığını biz görüyoruz. Çam piramidi ve Arıkovan'ın piramidi gelişmiş ülkelerin o dar tabanlı piramidine karşılık geliyor. Bu doğum oranları ile ilgili olan bir durum. Yani sorunun doğru cevabı A olur.
Dokuzuncu soru dış kuvvetler konusuyla ilgili bir soru. Aşağıda dış kuvvetler tarafından oluşturulmuş bazı yer şekilleri gösterilmiştir. Bu şekillerden hangilerinin aynı iklim bölgelerinde görülmesi daha zordur diyor. Şimdi fiyortlar buzul vadilerin sular altında kalmasıyla oluşan bir kıyı şekli. Yüksek enlemlerde görüyoruz. Nerede görüyoruz? Norveç'te, Kanada'da, <clears throat> Grönland kıyılarında görüyoruz. Menderes bir akarsu hem aşınım hem birikim şekli. Yağışın fazla olduğu yerlerde görüyoruz. Akarsuyun oluşturmuş olduğu bir dış kuvvet. Mantarkaya sıcak ve kurak bölgelerde rüzgarın aşındırması sonucu oluşmuş olan bir dış kuvvet şekli. Delta ise Menderes gibi akarsuyun oluşturmuş oldu. Fakat akarsuyun biriktirme şekli delta. Burada da baktığımızda zaten tanımlarını yaptığımızda sıcak ve kuraklıktan bahsediyoruz mantarkaya için. Fiyort için de soğuk iklim bölgelerinden bahsediyoruz. O yüzden sorunun doğru cevabı 1 ve 3 olur. 10. soru bitki örtüsü konusuyla ilgili bir soru. Yukarıdaki haritada verilen taralı alanların hangisinde doğal bitki örtüsü yıl boyu yeşil kalan geniş yapraklı ve uzun boylu yağmur ormanlarıdır diyor. Şimdi geniş yapraklı ormanlar ekvator çevresinde görülür. Yani ekvator iklim özelliklerine bağlı olarak oluşur. Biz Amazon Havzası'nda, Kongo Havzası'nda ve Güneydoğu Asya adalarında bu uzun boylu, geniş yapraklı, yıl boyu yeşil kalan bitki örtüsünü görebiliriz. Zaten sorunun doğru cevabı işaretli yerlerden yola çıkarak 2 oluyor. Birinci merkeze baktığımızda birinci merkez karasal iklim bölgesine bağlı olarak iğne yapraklı ormanların bulunduğu bir yer. Üçüncü merkez çöl iklimine bağlı olarak kaktüslerin, dikenli bitkilerin bulunduğu bir yer. Dördüncü yer Orta Asya. Burada ılıman karasal iklime bağlı olarak bozkır bitki örtüsünü görüyoruz. Bizim ülkemizde İç Anadolu bölgesinde görülen bitki örtüsü. Beşinci yerde Akdeniz iklim özelliklerine bağlı olarak maki ve kızılçam ağaçlarının bitki örtüsünü oluşturduğu bir yer. Dediğim gibi sorunun doğru cevabı buradan Bursa çıkıyor.